Sel kriz ve bunun yaratmış olduğu her türlü döngüsel sıkıntılar şu anda hayatımızda katlanarak artıyor ve herkesin duyarlılığı yeşile karşı, yeşille duyarlı bir yapılanmaya, yapılı çevreye karşı çok ciddi anlamda bir anlayış değişikliği. <clears throat> Bu tabii çok çok kıymetli. Burada yatırımcıları da o yönde cezbetmek çok önemli. Ben tabii burada TSKB Değerleme Genel Müdüresi Makbule Hanım'a şunu sormak istiyorum. Yani bir kere değerleme olarak biz yatırımcıları ya da sizin yaptığınız değerlemelerde işte bu binayı yeşile duyarlı hale getirirseniz bunun geri dönüşü şöyle olur, böyle olur gibi, yani yazmış olduğunuz raporlarda bunu nasıl farklı ifade ediyorsunuz, nasıl ikna ediyorsunuz? Bir de demin Berra Hanım'ın sunumunda da geçti ESG uyumu, Environmental Social Governance dediğimiz çevresel ve sosyal yönetişim. Bu artık şu anda duymamız gereken ve hep duyacağımız bir anayasa. Bunu unutmayalım. Bu her yerde, her zaman karşımıza çıkacak. En son konuşmacımız, panelistimiz Sayın Başkanımız da söyleyeceklerdir. Onlarda da ESG uyumu çok çok önemli. Bu konuda da özellikle sizin biliyorum çok kıymetli çalışmalarınız var TSKB olarak. Türkiye'de öncülük yapıyorsunuz. Çünkü bir binaya geldiğinde nasıl yeşil sertifikası var, ESG sertifikası da olması gerekecek. Ve bu sertifikası yoksa dediğim gibi yatırımcı, yabancı yatırımcı ya da yerli yatırımcı cezbedemeyecek. Çünkü manifestolar var artık. Bütün tüzüklerde, yatırım tüzüklerinde, yatırım komiteleri bunları şart kılıyor. Ve emeklilik fonları asla bu tip yatırımlara, uzun vadeli yatırım yapılmasına cevaz vermiyor. Ben sözü Makbule Hanım'a bırakıyorum, onun değerli görüşlerine. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Zafer Bey. Bütün katılımcıları saygıyla selamlıyorum. ÇEDBİK'e bu güzel davet için de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle şimdi TSKB adı birden fazla kez kullanıldığı için birkaç şey söyleyerek başlamak isterim. Tabii ben Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın bir iştirakinin genel müdürüyüm. Ama yaptığım iş bankacılıktan çok çok farklı bir iş. Ben TSKB gayrimenkul değerlemeyi temsil ediyorum. Ve değerleme işi yapıyoruz. Bunu neden söylüyorum? Oturumun konu başlığı gördüğünüz üzere dönüşümün kaynağı nerede? Dönüşümün kaynağı tabii takdir edersiniz ki banka olmadığım için bende değil. Ama dönüşüm için gidecek olan yolda bir kredi kaynağına ihtiyacımız varsa bu yolu beraber yürümek zorundayız. Biraz ondan bahsetmekte fayda var. Neden beraber yürümek zorundayız? Değerleme sektörünü biliyor musunuz çok bilmiyorum ama çok kabaca örnek vereyim. Türkiye'de kullandırılan her kredi için bizim gibi değerleme firmalarından rapor almak zorundasınız.
Şimdi böyle olunca tabii bu eskiden zorunlu değildi. Bu zorunluluk 2010 yılı itibariyle geldi. 2010 yılında zorunluluk olmadan önce ben de sektöre 2007 yılında başladım. 17. yılındayım. İlk yaparken bu işi dediler ki işte gayrimenkul değerleme işi var sektör olarak gelişecek vesaire bir şeyler olacak. Nitekim ben de buna karar verdim ve okulu bitirir bitirmez çok kısa bir belediye tecrübesinden sonra değerleme sektöründe bilinçli olarak çok isteyerek başladım. Başladığım yıl 2005'ti, işte 2007'de falan hala aynı konularla gündem oluyorduk. Taksiye bindiğimde o zamanki en büyük işteki en büyük korkum şuydu: taksiye binersem taksici bana ne iş yaptığımı sorarsa ben ona nasıl açıklayacağım? Ve hep sorarlardı. İşte genelde biz güzel görünümlü işte insanlar olarak işte bankacılarla çok benzetiliriz. Ekspertiz için giden uzmanlar. Gerçi o günden bugüne hayat da değişti o tarafta giyim serbestisi nedeniyle ama taksicilere bindiklerinde işte bindiğimde soru bir: ne iş yapıyorsun? Gayrimenkul değerleme. Hiçbir anlam ifade etmiyordu. Ekspertiz hiçbir anlam ifade etmiyordu. Yani banka mı noktasına geliyordu. Ben de TSK ve vesaire olunca tamam ben banka deyip geçiyordum. Şimdi bugün taksiye bindiğimde ne oluyor biliyor musunuz? Ne iş yapıyorsun? Gayrimenkul değerleme. Biz yeni bir rapor yaptırdık. O raporda öyle oldu, böyle oldu. Sizin yüzünden kredi çıkmadı, o oldu falan gibi. Gayet bilinçli, işte bütün adımları bilen, neyi neden yaptırdıklarını bilen bir grup var. Yani herkes biliyor bu işi. Bunu neden anlatıyorum biliyor musunuz? Bugün burada bulunma hissiyatım aynı o günkü taksiye binme hali. Yani çoğunuz şunu diyorsunuzdur tahminen. Ya gayrimenkul değerlemecinin burada ne işi var? Yani bir sürü yeşil bina, sertifika, çok daha teknik konular varken değerlemeci niye burada olsun diyorsanız 10 yıl sonra inşallah yollarımız tekrar kesişir. O günkü taksiciler gibi 10 yıl sonra ESG'yi ve gayrimenkulle ESG ilişkisini konuşuyor oluruz. Bu çerçeveyle başlamak istedim ki neden burada olduğumu anlatabileyim. İşin ikinci boyutu, daha teknik boyutu da uluslararası değerleme standartları. Biz hazırladığımız tüm değerleme raporlarında uluslararası değerleme standartlarına uygun raporlar hazırlamakla yükümlüyüz. Türkiye'de ilk 2012-2013 yıllarında çevrildi. SPK bununla ilgili tebliğ değişikliği yaptı ve çeviriyi yapan grupta ben de vardım. O gün bugündür de tabii hem şirket olarak hem de kişi olarak Uluslararası Değerleme Standartları Konseyi'ni çok yakından takip ediyoruz. Cuma günü bir şey açıkladılar. Çalışmada ESG'nin uluslararası değerleme standartlarındaki bakış açısı. Tüm dünyada anket yapmışlar belli sayıda kişilerle ve artık uluslararası değerleme standartları da ESG'yi değerlemelerin içine nasıl dahil ederiz noktasında düşünüyorlar. Çünkü bununla ilgili yayınlanmış bir mevzuat yok. Mesela benim Türkiye'de değerleme raporları nasıl yapacağımla ilgili bir mevzuat var. Ama tüm dünyada da ESG ile ilgili değerleme konusunda mevzuat yok. Çalışmalar başlamış. Anket çalışmasında şunu sormuşlar ilk olarak.
Ne kadar değerleme çalışmasında E'yi dikkate alıyorsunuz? Cevap %38. Yani herkesin şeyi ESG denince en çok alt başlık olarak gelen nokta çevre. Ne kadar sosyale dikkate alıyorsunuz? %5. Neden? Şimdi biraz sonra açıklayacağım neden olduğunu. Biz de şimdi bir çalışma yapıyoruz, biraz ona değineceğim. Orada sosyal konusunu özellikle gayrimenkulle birleştirmek o kadar zor bir konu ki. Demek ki piyasada, tüm dünyada da bu aynıymış. Aynı noktada olduğumuz için ben sevindim açıkçası. Ne kadar yönetişimi dikkate alıyorsunuz? %19. Bence çok iddialı bir oran. Türkiye'de olsaydı daha altlarda olurdu. Hele ki gayrimenkul ve yönetişim tarafı. Ben öyle hissediyorum. Ne kadarı ESG'yi ayırmadan bir bütün olarak ele alırım diye de sorulmuş. %33'ü ben ayırmam, ESG bir bütündür demiş. Dolayısıyla tabii %33 ve %19 konusu bence çok başarılı sonuç buldular. Neden bunları anlatıyorum? Hakikaten çok önemli. Bunları da 2024'te update, güncellemesi yapılacak. Uluslararası Değerleme Standartları Konseyi 2014 güncellemesi yayınlayacak ve şunun sözünü vermişler. 2024 güncellemesinde biz mutlaka ESG kriterleri koyacağız. Yani iş modeli de değerli olsanız, gayrimenkul de değerli olsanız ESG kriterlerimiz olacak. Bana göre de olmak zorunda. Çünkü bu iş gerçekten de önce data, tabii bizim hani ülkesel olarak en büyük başlangıç noktamız T0 anındaki en büyük yorucu konu data. Datanın hemen akabinde de ne gelecek? İşte ölçme. Biz de aslında ölçüp biçiyoruz, tartıyoruz, bir fiyat biçiyoruz. Belki 10 yıl sonra fiyat biçmeyeceğiz de sadece ESG kriteri ratingi biçiyor olacağız. Dolayısıyla bu şeyler, bakış açıları içinde ESG'yi birazcık da detaylandırmak isterim. Şimdi biz tabii bunları böyle şirket içinde birkaç kişi düşünüyor değiliz. Tüm şirket olarak düşünüyoruz. Düşündürmek noktasında tabii TSKB'nin çok ciddi katkısı var. Bankanın o kadar net bir misyonu var ki bu anlamda. Her yıl bütçe toplantısında bankanın genel müdürü ne yapacaksınız? Çevreyle ilgili, işte akıllı şehirlerle ilgili, gayrimenkulü herkes değerliyor zaten. Sen farklı olarak ne yapacaksın noktasında mutlaka bir sorusu olur bankanın. Dolayısıyla o motivasyonla da biz bunları işte geliştirebilir miyiz, ne yapabiliriz, ne edebiliriz noktasında yolumuz Etki Yatırım Danışma Kurulu'yla kesişti. Şimdi onlarla birlikte bir proje çalışıyoruz. Hem de hani dünya destekli bir proje. Oradaki amacımız da bu ESG'yi nasıl ratingleyebiliriz, bir skorlama yapılabilir bir noktasında. Biraz o çalışmadan esinlenerek E, S ve G'yi anlatıyor olacağım. Şimdi çevre kısmında gayrimenkulde çok şey var. Yani bir sürü altına done yazabilirsiniz. Enerji verimliliği var, su kullanımı var, iklimlendirme var. Birçok şey alt alta madde olarak yazabilirsiniz. Nitekim %38 çıkmasında ben ona bağlıyorum. Bu zamana kadar yaptığımız araştırmalarda bugün için söyleyebileceğim en önemli şey Evet, çevrede bayağı bir şey var ama çevrenin şu anda öncelikli 3 konusu var bana göre. Bir tanesi enerji verimliliği, bir tanesi su verimliliği, bir diğeri de malzeme. Malzemeden de kastı aslında Yeşil Mutabakatı'nda, Paris İklim Anlaşması'nda özellikle yeniden kullanılabilir ürünlerle bir şeyler geliştirebilmek. İşte tekstil sektörü buna çok güzel örnek. Son yıllarda hele artık bu iyice artmış oradaki data. Artık aldığımız ürünlerde yüzde kaçının geri dönüştürülebilir üründen temin edildiği yazıyor. Ben çok şaşırıyordum. Yani niye bunu yazsın ki %20, %30 ne fark eder, %80? Hayır öyle değil. Yeşil mutabakatta kriter sınırlaması olduğu için bu oranlar yazılıyor. Tabii onu şimdi inşaat sektörü, yapılı çevre, gayrimenkul gibi konularla birleştirince şöyle bir sorun oluyor. Bizde ne kadar malzeme yeniden kullanılabilir? Yani işte çimento, beton, binayı yıktınız, onların ne kadarını siz yeniden döndürebilirsiniz hayata ve yeniden kullanıma yol sebep sağlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu...
Sıfır karbon şeyinde gömülü karbon var, yani malzemelerin içine gömülü karbon koyuyorlar.
Evet. Evet, çok haklısınız. Dolayısıyla bu üç başlık benim için şu andaki trendler, hayat, değişiklikler en belirleyici üç madde var. Altında ulaşım var, yeşil alanlar var, elbette ki birçok madde var ama bu üçünün ben şu an günümüz koşullarında çok önemli olduğunu düşünüyorum çevre tarafında. Sosyal tarafına baktığımızda da sosyal tarafında açıkçası böyle çok geniş, çevre kadar konuşabileceğimiz bir başlık dağılımı göremiyoruz. Hep genelde bütün okuduğumuz kaynaklar, baktığımız kriterler genel itibariyle bu well-being dediğimiz kavrama odaklanıyor. Nitekim hemen örneği biraz önceki Fatma Şahin Hanım'ın sunumunda da görmüşsünüzdür. Mutlu ve sağlıklı şehirler diye yazıyor sosyal kısımda. Demek ki onlar da bakmışlar bakmışlar, başka bir şey oraya eklemleyememişler. Aslında belki de eklemlememek doğru. Çünkü sosyal kısım hakikaten bir gayrimenkul özelinde düşündüğünüzde oldukça zor. Yani şimdi ESG'yi başka bir endüstride konuşurken daha rahat konuşabiliyorsunuz ama gayrimenkulle gerçekten böyle alt başlıklarını düşünmek gerekiyor. Bunu yeni yeni başlıyoruz bence. Bakın Türkçe kaynaklara gerçekten gayrimenkul ve ESG tarafındaki kaynak çok az ve bir fiil örneklendirme de çok az. Well-being nasıl olur bir binada? İşte size sunduğu olanaklar, insanlar işte bir çalışma ofisi ise mutlu mu gidiyorlar işe, bulundukları fiziki mekanda mutlular mı? Size sosyal sağlıkla ilgili aktiviteler sağlayabiliyorlar mı? Size bir katma değer yaratıyor mu? Günün sonunda da bu şuraya gidiyor. Siz buraya kendinize ait hissediyor musunuz? Yapılı çevrenin bence en önemli konusu bu. Özellikle sosyal tarafta ait olma hissiyatının size geçip geçmediği konusu. Son olarak da yönetişimle ilgili bir şey söyleyeyim. Yönetişim bence gayrimenkulde daha da zor. Yönetişimde bir enerji kimlik belgesi bile yönetişim unsuru aslında. BDDK'nın bununla ilgili yaptığı 23 Haziran'daki bilgilendirme ve karar var. Bence çok tarihi bir şey karardır ama bence etkisi o kadar fazla olmadı piyasada. 23 Haziran akşamı BDDK yayınladığı genelgede dedi ki enerji sınıf kimlik belgesi A, B, B ve 6 ise buna buna göre kredi verilir.
Bu dünyada ilkler arasında, yani İngiltere bunu konuşuyordu ben en son bıraktığımda, hani yeşil bina yapacağım diyorsa artık mortgage kredisi vereyim diyordu. Bizde enerji kimlik belgesi zorunluluğu geldi otomatikman. Yoksa belgeniz %60'a kadar düşüyor. Varsa %90'a kadar çıkıyor kullandığınız kredi oranı. Aslında çok önemli bir adım. Ben hani daha fazla anlatılır diye düşünmüştüm açıkçası. Bu da bir yönetişim unsuru. Başka ne olabilir yönetişim unsuru diye baktığımızda enerji sınıf belgeleri de bir yönetişim unsuru. Çünkü siz kendinizi anlatıyorsunuz, kullanıcıya anlatıyorsunuz. Bakın benim bu sertifikam var gibi. Onun dışında ne olabilir diye bakıyorsunuz. Yayınlanan sürdürülebilirlik raporları. Tabii genelde firmalar yayınlıyor sürdürülebilirlik raporları ama yakın zamanda ben binalara ilişkin özel sürdürülebilirlik raporları olacağını da düşünüyorum. Bu da insana ister istemez şeffaflık ve basitlik ilkelerini getiriyor. Yani artık hayat şeffaflığa ve basit yalın olmaya gidiyor ya. Aslında bu yönetişimi de birazcık o çerçevede ele almak gerekir diye düşünüyorum. Benim anlatacaklarım böyle. <laughs>
Teşekkür ediyorum.